Çek çek.
Sadece özel.
Evet.
Ben normal bırakıyorum.
Yine açıklama yapmak zorundayım çünkü gerçekten insanlar alkol alınca herhalde çifter çifter görmeye başlamış. Bizim arkadaşlarımız dediğim kişi sadece iki kişiydi. Bir tanesi araba kullandığı için alkol almıyordu. Ekin alkol almıyordu. Ben alkol almıyordum. Orada kimse, ondan başka kimse alkolik değildi kardeşim. Orada herhalde sen insanları böyle dörder falan görüyordun. 9 kişi falan demişsin, insanları gerçekten çıldırtmaya falan çalışıyor. Zaten partinin 25 kişi partiden bahsediyorum. 10 tanesi gitmişti zaten. Biz toplamda Ekin, ben, Ekin'in iki tane arkadaşı tam 4 kişiydik. Yani ondan bahsediyorsan toplamda 4 kişiydik. Sen bizi böyle 5 mi oluyor?
5. Aha.
Böyle bizi buradan böyle kapının önüne attın. Bize özellikle parti yaptığı bütün vlogda biz varız. Vlogun ama sonu yok nedense, çünkü pislik yaptığın için olabilir.
Hayır, olay o da değil. Olay sen izin verdin kardeşim, izin verdin.
Yani sen izin verdin. 7 kere 8 kere özellikle sordum. O partiyi zaten temizleyen benim. Ay, gerçekten çok garip insanlarla muhatap olduğumuzu şu an tekrar tekrar anladım. Çok sinirliyim lütfen. Hani orada zaten terbiyesizleştiğini düşünüyorum. Lütfen daha fazla terbiyesizliği ve benim sinirimi bozma.